Feyzullah, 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 Feyzullah.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Outlast çekeceğim ama glitches yapılmış şekilde çekeceğim. Hem de sizin de öğrenmeniz açısından çekiyorum. Normal modda oynayacağım çünkü o kadar iyi değilim. Yani şu anlık en azından. Çünkü oyunu iki kere falan bitirdim. Yani çok da iyi değilim.
Department of Agriculture Commissioner Salazar
O yüzden e, oyunu büyük ihtimalle yaklaşık on beş yirmi dakika içinde bitireceğiz. Çünkü glitches yapacağımız için hem de size öğretme amaçlı çekeceğim.
This weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Umarım
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
anlatabilirim ve uygulayabilirsiniz. Bu arada videonun oyunun sesini biraz kısayım çünkü fazla gelebilir. Evet. Arabamıza gidiyoruz bakalım. Az sonra ineceğiz. Ondan sonra kestirme yolu yaparız. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi dakika içinde de oyunumuzu bitiririz arkadaşlar. Biraz sesini açayım, çok kısık oldu sanki. Tamam. Ne diyor? Beni tanımıyorsun, lafını dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Masis'te bulunan Murkoff psikiyatrik sistemi tesisinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesi gerçeği ihlal ediyorum ama kimin umurunda? Orada korkunç şeyler oluyor, anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerekiyor. Tabii ki de biz gideceğiz açığa çıkartmak için. Gidelim bakalım. Zaten kestirmeye gideceğiz yoldan. Evet. Arabamızdan indik. Gidiyoruz.
Evet. Nasıl glitches yapılır arkadaşlar? Şimdi konumuz bu. Şimdi şu birinci duvar diyelim. Şu ikinci duvar. Şu da üçüncü duvar. Buraya geliyorsunuz. Burada yarık gibi bir şey var. Onun orasında siyah bir nokta gibi bir şey var. Bakın tam burası. Şimdi buradan atlayacağız bunun üstüne. Tabii ki de atlayamayız böyle. Kuş gibi atlayamayız. Nasıl atlayacağız? Şurada e, taş var gördüğünüz gibi kaldırım. Bunun üstünden basacağız. Tam ucundayken buradan atlamamız gerekiyor. Mesela atlayalım. Böyle atlayamadık. Böyle atlayamadık yine. Biraz pratik yapmak gerekiyor tabii ki de. Böyle yine atlayamadık. Tam atlıyorduk. Yine düştük. Yine atlayamadık onu. Evet. Şu an atladık arkadaşlar. Evet. Buraya atladıktan sonra da şu kısmı görüyorsunuz. Bakın. Evet, bu kısım. Buradan bu şekilde atlayacağız. Yani bu şekilde atlıyoruz. Sakın bu tarafa doğru atlamayın. Çünkü oyun sizi başa saracaktır. Ya da diyelim ki bu taraflara gittiniz. Diyelim mi? Nereye atlarsanız atlayın. Oyun sizi başa saracaktır. O yüzden dediğim gibi bak buraya gidiyorsunuz. Bakın neresiydi orası? Hop. Yanlışlıkla bir yere düştük mesela. Diyelim ki nereye gideceğiz? Bakalım görelim gittiğimiz yere. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başa döndük. O yüzden yani rastgele yerlere atlamayalım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Tamam, buradayız. Şuradaki siyah nokta. Tamam. Evet. Tekrar atlayacağız buradan. Evet. Tamam. Şimdi atladık. Bakın şu siyah yer. Atlayalım. Atladık şu an değil mi? Tamam. Swing yazdı. Şimdi ileriki bölümlere geldik arkadaşlar. Yani glitches bu şekilde yapılıyor. Şimdi oyunumuzu hazır gelmişken bitirelim. Yaklaşık dediğim gibi on beş dakika falan sürecek. Ee, siz de bu şekilde oyunu kısa sürede bitirirsiniz. Ama tabii ki de e, oyunu oyundan pek zevk almayabilirsiniz. Çünkü oyunun sonuna doğru geldiğiniz için. O yüzden e, siz de Oyunun başından şey yapabilirsiniz. Oyunun başından itibaren oynamaya başlayabilirsiniz. Çünkü bu şekilde hemen bitiyor. Yani yaklaşık on beş dakika sürecek. Ee, ama tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Belki sondan başlamak isterseniz yani bu şekilde daha kısa sürebiliyor tabii ki oyun. Burada mesela bu adam bizi oyun içinde sürekli öldürmeye çalışıyordu. Şu an bu adamı öldürdü. Bu adamdan kurtulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ileriye gidelim. Bununla tekrar karşılaşacağız tabii ki de. O yüzden yine bir kaçalım biz buradan. Şimdi buraya gireceğiz.
Try to explain.
Evet.
I know, I know.
Kapı kapandı.
I am supposed to be dead. No such luck. I am older than sin, but somehow
Burada bekleyeceğiz artık. Burada yapmamız gereken tek şey beklemek.
because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this symbol represents? The horns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done.
Adam yapıyor. Biz kullanıyoruz. Nasıl ben de anlamadım.
No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Billy'yi bul diyor. Şimdi Billy'yi bulmaya gidiyoruz. Burada kapı açıldı. Evet, tamam, buradan değil. Burası da değildi. Nereden gidiyorduk? Buradan. Evet, buradan gidiyorduk. Gidelim. Buradan büyük ihtimalle bir vana vardı. Onu kapatacağız. Tabii ki bu arada hayalet bizi takip ediyor. Ha yok. Buradan asansöre gidiyoruz.
Bayağı bir kısaldı yani oyun. Gelmiş olduk. Aynen. Yaşam destek sıvısının deposu. Tamam, buradan gideceğiz. Buradan gidiyoruz. Hayalet tabii ki yine peşimize gelecektir. O gelmeden hızlı hızlı gidelim. Şunu kapatalım vanasını. Ondan sonra da jeneratörü kapatacağız. Sonra da zaten e, oyunun sonu çık. Çıkacağız yani. Tabii orada çıkarken de bizi vuracaklar. Ben yani anlamadım. Bizi hem kullanıyorlar hem de öldürtüyorlar. Yani çok saçma geliyor bana. Bilmiyorum ama. Tabii ki de oyunun amacı biraz değişik. Korku oyunu ama bu bildiğin kullanma yani. Adamı kullanıyor. Şimdi buradan direkt karşıya koşacağım. Çünkü jeneratör karşı tarafta. Büyük, büyük ihtimalle o da bizi takip ediyor hayalet. Buradan geçtik. Jeneratöre doğru gidelim. Evet. Buradan da yukarı doğru gideceğiz bakalım. Buradan da yukarı doğru gidiyoruz. Hayalet büyük ihtimalle arkamızdan geliyordur. Durduğumuzdan ölebiliriz. O yüzden durmamamız gerek. Buradan zıplayacağız. Zıplayamazsak zaten öldük. Orada olması lazım. Hemen şeyimizi çalıştıralım. Arkamızdan geliyor. Buradan kaçıyoruz. Buradan kaçtık. Şimdi tekrar gidiyoruz. Evet. Panodan elektriği çıkartalım. Tamamdır. Jeneratörü devre dışı bırakmış olduk bu sayede. Şimdi tekrar asansörümüze gidelim.
Evet, gidiyoruz. Buradan atlarken bizi bulacak, yakalayacak ve fırlatacak tabii ki de. Evet. Bir an için karşıyı tuttum sandım ama tabii ki de öyle bir şey izin vermeyecek. Biz aşağı indik. Şimdi buradan direkt yardıracağız. Yardıracağız. Durursak ölürüz. Devam. Bu aradan geçiyoruz. Seri seri geçmemiz gerek. Yani durduğumuz an öldüğümüz an demektir. Gittik gittik. Şuraya dokunacağız. Dokunduk, tamam. Tehlike dedi. Burada öldü. Jeneratör de kapalı. Tabii ki de öleceğini anladığı için bizim içimize girmeye çalışıyor şu an. Evet. Onca şey yaşadık. Şimdi de içimize giriyor. İçimizde bir hayalet oldu şimdi. Bir bu eksikti yani. Evet. Oyunu burada bitirmiş olduk. En son görevimizde çık diyecek. Orada da zaten ne yapacakları belli. Bizi öldürüyorlardı. Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık on beş dakika içinde e, oyunu bitirebilirsiniz. Tabii ki de bu, bu oyunu bir bug'ı. Yani bu şekilde yaparsanız eğer önceki kısımlara geçmek isterseniz bu şekilde geçebiliyorsunuz. Oyun çok kısa sürüyor. Ama size tavsiyem bu şekilde yapmayın. Çünkü önceki önemli kısımları da görün. Yani en azından oyunun bir anlamı olsun. Bu şekilde yani pek zevk vermeyebilir sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.